Kendisine de dedim bizim bu durumda olmamız hala bak şu an içim acıtıyor zaten. Çok kötü acıtıyor. Ama sarılarak da bir an önce konuşmadan yanlış bir hareket yapmak istemiyorum.
5 kişi gitsin demiş abi.
Anladın mı? 5 kişi de gitsin demiş. Bak şu an ne diyebilirim ona? Görüntüleri dahi görmedim şu an bak farkındaysan. Dün burada şeyi konuştum.
İşte zaten sorun o. Görüntüler bile görünmeden 5 kişi gitsin dedi.
Problem yani.
Yani şu. Bir yandan gitmesini de istiyorlar.
Aynen.
Bir yandan bu ilişkiyi bozmak da istiyorlar.
Ama ben ona bir tepki bile veremedim kardeşim dün, anladın mı? Yani bak onu kime ne diyeyim ben şimdi? Bana söylesene. Kime ne söyleyebilirim yani?
2 oyla 7'ye 5 bitti ya.
Ha?
Bak burada kaç tane eleme yaşadık.
7'ye 5 bitti.
Kim Aycan'ı yazdıysa, kim Didem'i yazdıysa, kim ilişkiyi yazdıysa hep bağırdım çağırdım. Nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz diye. Ama dün hiçbir şey söyleyemedim. Zaten sabahında gelişmiş bir olay var. Tuğçe bir algı yaratmış. Ne algısı? Ne algısı? Burada bu adamın <laughs> yani herkes tarafından bilinen bir ilişkisi var. Ve bunu biliyoruz. Doğru mu kardeşim?
Öyle.
Aynen öyle.
Beni biliyorsunuz. Benim sevgimden şüphe mi ediyorsun? Sen ilk önce kendi adamı, yani kendi sevdiğin insanı bileceksin. Anladın mı? Kendi sevdiğin insanın senin yanında nasıl durduğunu göreceksin.
Saçma sapan bir ruh halindeyim.
Dün bizi gerçekten çok korkuttun.
Ya hani ne konuşabiliyorum ne anlayabiliyorum, çok şeyim yani.
Ben dün perişan oldum yani.
Sağ olun gene biliyorum sizi hep yanımdaydınız ikiniz. Çok teşekkür ederim. Özellikle Didem sen yani yanımda olduğumu hissettirdin.
Dört döndüm burada ya ne olacak diye.
Ben şeydeydim.
O gitsin oyları neydi ya? Ben dedim ki hani tahmin ettiğim var. Ama bu kadar gitsin oyu ben şoka girdim.
İlla ki.
Her gitsin çıktığında ne oluyor ya diyorum. Bakıyorum kim yazmış olabilir diye. Gözüm hep arkadaydı zaten.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle. Ben bu kadar
Yani
Ben zaten bir ara
beklemiyordum.
nasıl yani dedim.
sadece bir ara bir şey oldu ya, bir seni bir gördüm. Ben yüzümü yerden kaldıramadım.
Gördüm.
Şeydeydim ya, şoktaydım hani aptal saptal bir halin olur ya böyle hani ne yapacağını bilemezsin, utanç duyarsın küçük çocuklar gibi hani yaramazlık yaparsın annene karşısına çıkartırlar ya. Onur'un bir ara hiç gözüne yüzüne hiçbir yere bakamadım. Ya bakamadım.
Onur zaten çok kötü durumdaydı.
Ben de gitsin yazdım.
Evet.
Neden? Yani şu olaya kadar hep karşılıklı tartışmalarında Tuğçe'nin de karakterinin değiştiğini ben zaten söyledim. Ne diyorsun Tuğçe işte öyle deme bak böyledir falan diye. Ama ta ki orada yüz yüze gelene kadar yani verdiği tepki vermesi gereken tepki değildi. Hakim olamıyor kendine. O yüzden burada kendi ilişkisini düşünmeyen bir kız varken ben ilişkisi var o zaman kalsın diye düşünemedim.
Şöyle bir şey var, ilişkimi düşünmeyerek böyle bir şey yapmadım.
Açıkçası.
Çok anlık şeyler vardır ya hani böyle bir şey düşünemezsin ne kendini, ne aileni, ne bir başkasını. Hani anlık bir ruh hali vardır ya, o öyledir. Normalde zaten benim bu evde var olma sebebim Onur. Yoksa ben 6 aydır gerçekten de sıkıldım artık.
Düzenli bir şey yapmaktan, bu kadar bunalımdan.
Yalnız Onur'un tepkisini de gördün değil mi?
Onur evet çok kızdı. Ben de dedi aynı şeyleri yaşıyorum, ediyorum ama ben de güçlü birisiyim. Ben de dedi erkek olmama rağmen yapmıyorum dedi. Dedim senin psikolojik olarak, tamam erkek olarak gücün benden fazla da psikolojik olarak gücü de benden fazla.
Senin için.
İnanın ben iyi değilim artık, sıkıldım. Ya sıkıldığım konu şu, artık sürekli konuşmaktan böyle birilerinin hakkında, evet
Bence senin o Onur'la tartışmanın üzerine geldi ya mevzu. Yani sen tam zaten zayıf bir noktandaydın. O anda da Tuğçe de böyle bir sözlü saldırıda bulununca.
farklı bir algı, bir de annemin de içinde olduğu bir algı yapınca çıldırdım. Yani artık şeyim ya Didem dedi, yani şaka maka yani artık burada ona dedikodu yapayım, buna dedikodu yapıp eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Burada tek olma sebebim Onur. Dün yüzlerce kez özür dilerim.
Nasıl Tuğçe gelmemiş orada, haberin var mı?
İşte ilişkin varsa, ilişkin varken daha düşünmelisin.
Öyle olmuyor. Bak bunları böyle konuşuyorsunuz teker teker.
Bak daha düşünmelisin.
Daha öncesinde de Sibel sen konuşuyordun, hatırla. Hani sana hep böyle konuşma arkadaşım, bak büyük konuşma, öyle olmuyor, öyle olmuyor diyordum. Kız şu an Aycan dedi hakikaten öyle olmuyormuş. Şu an çok büyük konuşuyorsun. Çünkü niye?
Büyük konuşma diyorsun.
İlişkin bu evde daha senin kaçıncı ayın?
1,5, bir ay.
Hayatta öyle şeyler çıkıyor ki önüne bazen kendini ya ilişkini bırak kendini bile düşünmüyorsun. Ben dün Onur'u bırak kendimi düşünmedim önce ya.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.